Arkadaşlar merhabalar. Alkim, Alkali Kimya Anonim Şirketi'ne bir analiz yapalım. Öncelikle bir çizimle başlayacağım. Ondan sonra birkaç indikatöre destekleyerekten e, direnç ve destek noktalarımızı belirlemeye çalışacağım. Bu anlattıklarım kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi içermez. Tamamıyla kendimin hem eğitim çalışmasıdır hem de arşiv olarak e, anlatmaktayım. Şimdi artık bizim aylığımız gördüğünüz üzere bir Temmuz itibariyle artık ay mumumuz kapandı ve yeni bir ay mumumuz başladı. Ee, aynı zamanda haftalığımız kapandı. Onun için bugün aylıktan geriye doğru ilerleyeceğim. Benim kendi nacizane bir çizgim vardı, bir kanalım. Bunu zaten e, alt kademelere doğru indiğimizde daha iyi şekilde göreceksiniz. Aylık olarak sadece buraya, e, şuraya bir tane daha ekstra. Evet, aylığa göre hala yükselen trendimiz içindeyiz. Herhangi bir şekilde problemimiz yok. Buradaki bizim yeşil çizgimiz benim bir saatlikten detay alarak tam noktalarını belirleyerek çizdiğim bir çizgi. Bu kırmızı çizgim de şu anda aylık olarak çizgi. Alt kademelere indiğimizde kırmızının nerelere dokunduğunu daha iyi anlamış oluruz. Bu bizim yükselişimizin başladığı nokta olarak aldım şu anda. Her aylıkta herhangi bir şekilde şu an bir veri yok. Yeşil kanala göre konuşursak kanaldan çıkış var. Ama aylık çizgisi çektiğimiz zaman şu anda bir problemimiz yok. Sadece buraya biz ekstra olarak oto fibo ekleriz. Fibonacci'ye göre de desteklerimizi belirleriz. Ben bu aylık için şunu söyleyebilirim. on iki altmış yedi altına inmemeli aylık mumunun kapanışı diyebilirim. Fitil atabilir ama kapanış on iki altmış yedi altında olmamalı. Eğer on beş on dokuz üstünde açılış olursa da, kap-, kapanış olursa da aylık bazında on dokuz yirmi yedi bandı tekrardan zorlanabilir. Bizim için buradaki en önemli desteğimiz zaten burada bakarsanız bir mum, iki mum ve yükseliş var. sekiz elli dokuz sıfır nokta altı yüz on sekiz fibosu bizim için önemli bir destek diye belirtebilirim. Şimdi haftalığa inelim. Fibomuz açık kalmaya devam etsin. Haftalıkta yeşil trendimizin dışında bir çıkma var. Kırmızı trend de bizim aylık trendimiz. Buradaki en iyi stop noktamız öncelikle bir alt taraf olan kırmızı on üç T L'nin altına inmemesi Alkim için sağlıklı olacaktır. Üst rakamlar ise bizim on üç kırk üç üzerindeki kapanış her türlü bizim için bir faydalı olacaktır. Yani pazartesi açılışla beraber bir hafta boyunca on üç kırk üç üzerinde kapanış hisseyi daha olumlu yansıyacaktır. Yeşil bandın içindeki daha hızlı bir yükseliş, kırmızı çizgi ise biraz daha yeşile göre yavaş bir yükseliş olacaktır. Ama bence yükseliş olduktan sonra çok fazla yavaşı veya hızlısı mühim değil. Buradaki en önemli direncimiz bizim yine haftalıkta sıfır nokta altı yüz on sekiz fibomuz olan dokuz nokta seksen iki gerçekten çok önemli fibomuz. Eğer eşkaza buraya bir şekilde geliş yapılırsa E, üstün kapanış tekrardan yükseliş için bize bir olumlu sinyal yakacaktır. E, ve mal toplamamız için bizim için daha iyi olacaktır. E, buradaki en önemli rakamımız üst tarafta da on beş altmış altı, e, hem yeşil kanal için hem de, e, kırmızı kanal için. Burada sadece vade farkı var. E, yeşil kanalın içine girerse daha hızlı bir çıkış. Kırmızı kanalda ise, e, biraz daha yavaş çıkış olacaktır. Ama çıkış olduktan sonra vadesi çok da mühim değil. Günlüğe geçtiğimizde yine kanalı bozmuyorum. Şu anda kırmızı kanalla içinde çalışıyor. Yukarı doğru yükseliş var. E, yine aynı şekilde buradaki kırmızı kanaldaki en önemli noktamız on üç sıfır beş altına inmemesi bizim için çok sağlıklı olacaktır. Ve on üç kırk yedi üzerinde kapanışlar bize her türlü destek olacaktır. Bu rakamları bence kaydetmenizde fayda var. Sizin için önemli rakamlar. on dört seksen dört üzerine çıkışlar da gerçekten tekrardan bir yükseliş, tekrardan bir hikaye oluşumu bizim için olabilir. Son olarak dört saatlikte Fibo'ya gidelim ve ondan sonra, e, birkaç tane indikatörle bakabiliriz. dört saatte indiğimizde artık Fibo rakamları da artık yukarı doğru kayıyor. Buradaki en önemli oturduğumuz nokta sıfır nokta altı yüz on sekiz, on üç nokta otuz dört, e, Fibo'su. Bakın zaten siz kendinize baktığınızda gayet iyi anlayabilirsiniz. E, kanal dışına doğru itme var. Fibo altına doğru itme var ama lakin pes etmiyor. Bence bir, yedi, sekiz, dokuz Temmuz. Evet, dokuz Temmuz saat on ve bir ile arası. dokuz Temmuz birden sonra buradan tekrardan bir aşağı kapanış, e, incelememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani Alkim'i dokuz Temmuz Perşembe günü incelemek bizim için daha sağlıklı olacaktır. Eğer yatay gitmeye devam ederse. Yükseliş yaparsa tekrar inceleyelim. Alçalış yaparsa tekrar inceleyelim ama bu şekilde yatay devam ederse dokuz Temmuz artık sıkışma noktası olarak kırmızının üstüne devam ederse yavaş yavaş yükselişe devam edebilir. Yeşile giderse daha keskin bir çıkış yapabilir. Şimdi ben bunları gizliyorum. Bunları biz Perşembe günü eğer rutin giderse tekrar inceleriz. Ben O T T'ye ekliyorum. Bıraksama ekledim. Şimdi Fisher O T T Anıl hocamızın yeni indikatörü ekledim. Buna göre inceleyelim. Şimdi tekrardan aylığa geliyorum. Aylıkta benim tek hoşuma gitmeyen nokta, evet, e, O T T bize en son buy almış. Herhangi bir şekilde sele geçmemiş. Ama ve lakin, e, O T T'nin spot line'ı, yani şu mavi çizgi bizim için destek noktamız. Ve şu anda Alkim'in tam kapanışı destek noktasında. Yeşil noktası ise on bir nokta altmış sekiz. Yani on bir nokta altmış sekiz bu hisse için çok önemli bir stop noktası. E, bunun altında kapanış bizi tehlikeye sokabilir. E, buradaki farklı olarak şey, burada bir bear sinyali almış hisse. Burada bir bear sinyali almış hisse buraya kadar ve buradan sonra herhangi bir düşüş olmamış ve hisse yükselmiş. E, bu yani tuzak olsa nasıl tuzak diyeceğim? dört otuz birden on dokuz T L'ye kadar çıkan bir hissemiz var. Ama tuzak mı? E, düşmemiş. Buradaki yani bu düşüşü açıkçası, e, ona bağlamıyordum. Yani bu kadarlık bir sürelikteki mal toplamayla beraber bir sinyali ve sat sinyaliyle beraber, e, hisse devamında bence yükseliş var.
Bunu incelememizi, takip etmemizde fayda var. Fisher zaten bize en son sattırdığı nokta. Fisher en son bize dokuz kırk sekiz ile dokuz yirmi yedi, on dokuz yirmi yedi arasındaki bir rakamda sat sinyali vermiş. Ve ondan sonra herhangi bir şekilde al sinyalimiz yok. Yani bize sattırdığı mum olarak söylerseniz şu mum da bize sat demiş. Artık o satma noktasındaki fiyat rakamları size bağlı. Ondan sonra herhangi bir şekilde alıma geçmemiş aylıkta. Gerçi yeni aya başladığımız için tekrardan dönüşler sağlayabilir. Haftalığa baktığımızda haftalıkta al noktasında tam gelecekken Fisher'ımız dönmüş. Aşağı doğru bir yolculuk devam ediyor. Tam bant kapanmışken, e, gene bir vazgeçiş var burada. R S I'miz de bizim orta noktadan bir aş, yani orta noktayı aştıktan sonra tutunamayıp aşağı doğru inme var. Herhangi bir şekilde burada bilgi yok. Orta T'yi eklediğimizde ise çok sıkı bir şekilde, e, buy ve sell sinyalleri var. Ben bunu biraz daha sizin için incelteyim. En son şu, şu anda buy aldırmış ve spot line yani destek noktamızın üstünde bir kapanış sağlamış. Haftalıkta güvenli duruyor. Günlüğe geçtiğimizde bizim burada Fisher'ımız yukarı doğru bir, e, al sinyali hızlıca gelmiş. Ama ve lakin ortada sell sinyaline geçmiş. R S I'miz tam orta noktasından geçmiş. Yani iki indikatör şu an günlüğe göre al sinyalinde. dört saatliğe baktığımızda yine Fisher'ımız bizim şu anda al sinyalinden sata geçecek, tam sata geçecekken bir durmuş orada. E, herhangi bir şekilde şu an bir kesişme noktası yok. E, R S I'miz de al sinyalinde. En son bizim dört saatlikte aldığı noktaya bakalım. Bize burada aldırmış ve ufak bir yükseliş yakalamışız. Yani bize aldığı nokta on iki otuz iki, on iki ellilerde aldırmış. Yani şurada sattırsak on dört on beş iki T L'lik bir karla bu sinyali bizim işimize yaramış diyebiliriz. İşte de şu an sat sinyali değil. Ee, ama ve lakin dikkatli olmamıza yine fayda var. Bir saatliğe bakalım. Bir saatte de artık e, bu sinyalleri, ayı sinyalleri gelmeye devam ediyor. Bakalım en son geldiği nokta biraz daha şöyle büyütüyorum. Bakın bize bu noktada bir al sinyali gelmiş. Ama ve lakin düşüş yaşanmış. Düşüşten sonra yükseliş yakalamışız. Ee, yine burada bir al sinyali var. Çıkış, tekrar bir al sinyali var. Ama herhangi bir şekilde rutin devam ediyor. Ee, sanki şu yatay giderken e, hissiyatı bana hissede bir mal toplanma bu sinyalleri arttığı için uzun vadede tekrardan bir yükseliş yakalayabileceğimizi düşünüyorum. kırk beş dakikalıkta bakalım farklı sinyal var mı? Burada bir ayı ve boğa savaşı olmuş sanki. Boğalarımız al sinyali vermiş. Ayılarımız bir sat sinyali vermiş ve hisse ona göre düşmüş. Ama sonra tekrardan yükselmiş. Ee, hangi baba yiğit? Önce düşürmüşler, ondan sonra yükseltmişler. Fisher'ımız da şu anda e, al sinyaline dönmek üzere. Herhangi bir şekilde başka bir problemimiz yok. R S I'miz, R S I'miz de güzel noktada diyebilirim. Kafasını aşağı inmiş olabilir ama e, çok da bir keskin dönüşümüz yok. Yine burada bir bakın az önceki kırk beş dakikalıkta burada al burada sat vermişti ve düşmüştü. Ama bize burada bir tane daha al sinyali geliyor. Ve burada tekrar bir yükseliş var. E, Fisher'ımız da yukarı doğru dönmüş. Al sinyalinde bayağı keskin bir dönüş. Turuncu artık ona yetişememiş yani. Ben şu anda e, Fibo rakamlarında baz aldığımızda on üç T L gerçekten önemli bir rakam. Bunu unutmayın.
Alkim için. Üst tarafta da on beş kırklar artık, e, gibi rakamı açtıktan sonra da hissenin hikayesi değişebilir. E, ve indikatörleri incelediğimizde biz yatay bir ilerleyiş olduğu için daha çok osilatör destekli bakmaya çalıştım. Sanki bir alım sinyalleri var. Sadece zamanı bekleniyor. Bu zaman artık dokuz Ağustos'a kadar galiba hatırlı, yanlış hatırlamıyorsam bütün bilançoların açıklanma tarihi. Yani dokuz Ağustos tarihine kadar ki her gün Alkim için bir bilanço açıklanabilir. Önceki bilançoya bakmadım, bilmiyorum. Hiç de kaplı haberlerim de yok. Nasıl bir anlaşma yapmış, artı mı gelir, eksi mi gelir diye. Çünkü herhangi bir olumsuzluk görmüyorum. E, zararda olan arkadaşların da eğer para ihtiyacı yoksa çok büyük zararla çıkmamışımdır, beklemişimdir. Zaten eğer stop noktası koymadıysanız ve örnek veriyorum siz işte buradaki rakama göre konuşuyorum şu anda. on beş T L'den girdiniz ama stop noktası koymadınız ve hisse düştü. E, on iki T L'den satmayın yani artık stop noktası koymadıysanız. Zaten bu hisse gidecek ve tekrar elbet bir gün geri gelecektir. otuz dakikalıkta size tavsiyem Kıvanç hocamızın, e, iz süren, iz süren stop videosu var. Bunu kesinlikle izleyin. Mümkün olduğunca yapmaya çalışın. İz süren stop, e, gerçekten çok tavsiye ettiğim, e, çevremdeki arkadaşlarıma da anlatmaya çalıştığım bir stop olayı. O Alkim stop noktalarını belirttiğimize göre son olarak aylık haftalıkta Vortex ve, e, hareketli ortalamalarla inceleyelim ve anlatımımızı tamamlayabiliriz. Hareketli ortalamada şimdi baktığımızda yeşil bizim E M A'mız şu anda gayet babalar gibi en üst doğru koşuyor. Herhangi bir problemimiz yok. Vortex'imiz de bizim, e, bunlar trend yukarı doğru olumlu veya olumsuz trendler için kullandığım indikatörler. Vortex'imiz de en son bize alım noktası ver nokta burası ve kanalımız gayet geniş. Aylıkta bir güven noktası var. Yani Vortex ne kadar arası geniş olursa o kadar güvenlidir. Evet, kırmızı ufaktan doğru bir yukarı doğru çıkış var ama çok da keskin değil. E, Vortex'e göre şu an güvenli alan. Haftalığa baktığımızda, e, en son bize aldığı nokta yine burası, herhangi bir satım yok. E, alanlar gayet geniş. Arada bir darlık olmuş. Bakın bu da ufaktan bir darlığa doğru gitmiş. Ama herhangi bir şekilde sat sinyali de gelmemiş. Hareketli ortalamamıza gayet güzel destek olmuş zamanında. Bakın burada var. Burada var. E M A yirmi birimiz bizim. Günlüğe baktığımızda bakalım farklı bir şey görecek miyiz? Günlükte bize al sat yaptırmış. Bize bu noktada alım yaptırmış. Silver Cross gelmiş zaten bize burada. Yani E M A yirmi bir, E M A elli yani yirmi bir günlük ortalama elli, elli günlük ortalama yukarı kırdığı zaman Silver Cross anlamına geliyor. Bakın bize burada bir Silver Cross vermiş. Vortex alım yaptırmış ve gerçekten Vortex'in alanı gayet geniş ve yükseliş yakalamışız. Bize sattığı nokta ise Vortex'e göre konuştuğum zaman buradan alım yaptırmış, sekiz T L'den alım yaptırmış. Sattığı, tam olarak sattığı noktada on üç T L ile on iki elli arasındaki satım yaptırmış. Evet, sinyal biraz geç gelmiş diyebiliriz ama Bizim için önemli olan e, güzel alım noktası yaptırsın. Bundan sonraki kar marjı size kalmış. E, ben bazı hisselerde yüzde beş belirliyorum. Bazen de gerçekten formasyonun en sonuna kadar zorlamaya çalışıyorum kendimi. Biraz da açgözlü oluyorum. E, buradan sattırdıktan sonra en son aldırdığı nokta zaten bakın yine E M A yirmi bir, yirmi bir günlük ortalama e, yukarı doğru mumun üstüne doğru çıkmış. Mum üstüne çıkmış E M A yirmi birin. Bize burada bir alım yaptırmış. Yani on iki T L'de bir alım yaptırmış. Herhangi bir şekilde satım yok ama hisse e, günlükte E M A yirmi biri zorluyor şu anda. Herhangi bir şekilde düşüşte E M A elliden yani on iki elli üç bizim diğer destek noktamız olabilir günlüğe göre. Önemli bir nokta. E, desteğimizden dönüp tekrardan yukarı doğru bir çıkış sağlayabiliriz. Son olarak dört saatli incelememizde Vortex'imizde herhangi bir şekilde şu an alım sinyali yok. Alta doğru indiğimizde artık biraz daha sinyaller bozuluyor. E, ve biraz daha kanallar artık yakınlaşıyor. E, bakın burada kanal yine gayet geniş. Burada kanal da gayet geniş. Yani sat alma diyor. Ama burada karar ve kararsızlık var bir. E, zaten E M A yirmi bir artık yirmi bir günlük ortalama elli günlük ortalamayı kırmış. Ama yirmi bir günlük ortalama bize gayet güzel destek oluşuyor şu anda. E, gene on üç altmış üzerindeki kapanışlar ve sık sık kapanışlar bizim ortalamalarımızı düzeltecektir ve bize destek olacaktır. Bakın burada yine yirmi bir elliyi kırdığı zaman bir yükseliş sağlamışız. Yani şunu tekrar takip edebiliriz. Bu hisse yeşil olan böyle devam edip E M A elli de böyle kırarsa tekrar bir silver cross. Bu tekrardan bize yükseliş imkanı sağlayabilir. Bunu takip etmemizde fayda var bizim için. E, şimdi bu kadar. Başka ekleyeceğim bir şey yok. Teşekkür ediyorum. İyi günler.